Merhaba arkadaşlar, ben Gül. Yoğurdumu fırında yapıyorum ben. Fırında yoğurt yaptığım için de herhangi bir örtüye ihtiyaç duymuyorum. Peki fırında yoğurdu nasıl yapıyorum? Öncelikle sütü tencereye aldım ve ocağın üzerine koydum. dört kilogram süt var tencerede ve kaynamaya başlıyor süt şu anda. Kepçeyle savurarak sütün taşmasını önlüyorum ve üç dört dakika kadar sütü kaynatıyorum. Bazı videolarda on on beş dakika kadar kaynatılması gerektiğini söylüyorlar. Sütün taş gibi yoğurt olması için bunu yapıyorlar. Fakat sütün içerisindeki faydalı bakteriler de kaynaya kaynaya ölüyor. Bunu yapmamamız gerekiyor. Sütü çok fazla kaynatmamamız gerekiyor. Şimdi sütümüzü yoğurt yapmaya başlayabiliriz. Daha önce hazırlamış olduğum yoğurttan üç kaşık tepeleme alıyorum. bir kilogram süte bir kaşık yoğurt kullanıyorum ben. Burada kaşıklarımı dolu dolu kullandığım için üç kaşık yoğurt yeterli. Bu arada yoğurdumun üzerindeki kaymaktan da almış oldum. bir çay kaşığı toz şeker kullanacağım. Toz şekeri mayanın daha hızlı aktifleşmesi için kullanıyorum. Bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Toz şekeri yoğurt mayasının içerisine bırakıyorum ve yoğurdu çırpmaya başlıyorum. Sütten de bir miktar alarak yoğurdumu karıştırıyorum daha akışkan bir hale gelmesi için. Şimdi yoğurdumuzun ılıklığını kontrol ediyorum. Serçe parmağımızla kontrol ediyoruz. Sütün çok sıcak olmaması gerekiyor. Parmağımızı kesinlikle yakmaması gerekiyor. Sütümüz mayalanmaya hazır. Hazırlamış olduğumuz bu karışımı sütün içerisine bırakıyoruz. Sütü şişelere doldurduktan sonra da mayayı ekleyebilirsiniz. Fakat bazı durumlarda şişeler küçük olabiliyor, büyük olabiliyor ve mayanın miktarını da ayarlamak zor oluyor. Bu nedenle ben bu yöntemi kullanıyorum. Önce mayamı ekliyorum ve sonra paylaştırıyorum sütü. Yoğurdu yaparken cam kase veya porselen kase tercih etmeliyiz. Bunlar sağlıklı olur. Plastik veya alüminyum kase gibi zararlı olan kaselerden uzak duralım.
Mayalamış olduğumuz yoğurdu şimdi fırınımızın tepsisine diziyoruz. Peki fırınımızı ısıtıyor muyuz? Hayır, ben fırını ısıtmıyorum. Fırını ısıttığımız takdirde yoğurdumuz ekşimsi bir tat alacaktır. Fırınımızı kesinlikle ısıtmıyoruz. Ortam çok soğuksa eğer fırını yüz yetmiş derecede beş dakika ısıtıp kapattıktan sonra yoğurdu mayalayalım. Saatimiz şu an on üç elli sekiz, fırının saati on sekiz on bir oldu ve yaklaşık olarak beş saat kadar yoğurdumuz mayalandı. Yoğurdun kapaklarını açabiliriz. Yoğurdun üzerine peçete koyarak kapağı peçetenin üzerinden de kapatabiliriz. Şimdi yoğurdumuzu tezgahımızın üzerine alalım ve ılık ılık yoğurdumuzun kıvamına bir göz atalım. Nasıl tutmuş göstermek istiyorum. Ev yoğurdunun taş gibi olması gerektiğini düşünenler var. Bu yanlış bir düşünce. Yoğurdun bir miktar sulu olması gayet normaldir. Yoğurdun içerisinde bulunan yeşil su doğal antibiyotik değerindedir. Bu suyu atmıyoruz. Bir bardakta biriktirerek içebiliriz. Ben yine de yoğurdumun taş gibi olmasını istiyorum derseniz eğer peçete kullanabilirsiniz. Peçeteyi iki şekilde kullanabiliriz. Birincisi yoğurdu mayalama aşamasında peçeteyi bu şekilde yapıp üzerine de kapağı kapattıktan sonra mayalayabiliriz. Yoğurdun nemi, suyu peçeteye gelecektir ve peçeteyi de alıp attığımız takdirde yoğurdumuz taş gibi olacaktır. İkinci yöntem ise peçeteyi yoğurdun üzerine direkt olarak bırakıyoruz bu şekilde. Peçete yoğurdun suyunu emecektir ve peçeteyi alıp attığımız takdirde taş gibi bir yoğurt olacaktır. Bu işlemi birkaç kez tekrarladığımızda yoğurdumuzda su kalmaz ve taş gibi olur. Yoğurdum şu anda hala ılık. Buzdolabına kaldırabiliriz ve yaklaşık bir gün sonra kullanmaya başlayabiliriz. Yoğurdumuz tamamen soğuduğunda daha kıvamlı, daha kaşık kaşık, daha katı bir halde olduğunu göreceksiniz. Videomu beğendiyseniz eğer beğen tuşuna basabilirsiniz. Bana destek amaçlı kanalıma abone olabilirsiniz. Zili aktif hale getirirseniz de yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Yapmak isteyenlere kolay gelsin, afiyet olsun.